Efendim selamünaleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Öncelikle Ramazan bayramınız mübarek olsun, onu söyleyeyim. Bugün daha bayramın ikinci günü, pazartesi sabahındayız. Şimdi yine sizlere müşterilerimizin araçlarını göstereceğim yardta. Gemiye binmek üzere olan araçların hepsi şurada çatının altında. Onlar şimdi teker teker gemiye doğru gidiyorlar. Onları da sizlere göstermek isterdim ama onlara yetişemedik. Ramazan'da buraya daha gelmedim çünkü çok sıcak ve e, insan hakikaten bunalıyordu burada. Ramazan bitiminde hemen daha bayramın ikinci günü gördüğünüz gibi buraya geldim. Sizlere elimizde olan araçların bazılarını yine göstereceğim burada. Ama ondan önce bir dakika şu gözlüğü bir çıkartayım. Göz göze gelelim diye gözlükleri çıkartayım dedim ama çok da parlak, kusura bakmazsanız koyacağım gerisi geri. Çok sevmiyorum böyle de gözlüklü gözlüklü. Nedense bana biraz şey geliyor. Samimi gelmiyor yani, iyi gelmiyor. Neyse, kısaca sistemimizden bahsedeyim yine hızlıca. Çünkü her videomuzu ilk defa izleyen müşterilerimiz oluyor. Ya da ilk defa izleyen izleyicilerimiz oluyor. Nasıl alacağım şimdi falan yorumlara yazanlar var. Bana ulaşın, telefon numaram bu. Yoruma telefon numarası, e-mail bırakanlar var. Arkadaşlar öyle uğraşamayız size. Boşuna o şekilde yapmayın, denemeyin. Şöyle ki Japonya'da auctionlarda sizin beğendiğiniz aracı sizin verdiğiniz maksimum teklife kadar alıp sizlere gönderiyoruz. Yaptığımız iş bu. Aldığınız araçların hepsi sizin. Evet. Müşterimizin G L beş yüz ellisi de gitti arkada. Gördünüz. Bizim yaptığımız işlem bu burada. Bütün dokümanlarını ayarlamak, bunları yarda getirmek, yardtan gemiye göndermek, bütün Japonya'daki işlemlerini ayarlamak. Ve vakit oldukça da, fırsat buldukça da yarda gelip sizlere bu videoları çekiyorum. Yani galerici değiliz. Bu araçların, gördüğünüz araçların hiçbirisi benim ya da bizim değil. Sizlere kendi araçlarımızı da satmıyoruz. Bunları zaten önceki videolarda söyledim. Japonya'da auctionlarda sizin aldığınız aracı size gönderiyoruz. Araçlar zaten sizin. Peki nasıl alabiliyorsunuz? Sitemize gidip depozito yatırırsınız. Denersiniz. Ben bu araca maksimum on bin euro veriyorum dersiniz. Maksimum teklifinizi yazmanız gerekiyor. Yavaş yavaş arttırma diye bir şey yok. Siz maksimum teklifinizi yazıyorsunuz. Biz o aracı alabilme süresi var ya, bir on saniye auctionlarda daha önceden göstermiştim size. Her araç maksimum on saniye oynuyor. O on saniye içinde maksimum verdiğiniz teklife kadar çıkıp almaya çalışıyoruz. Mesela bazen müşterimiz on bin euro veriyor bir araca maksimum ama biz onu sekiz bin beş yüzde de kapatabiliyoruz. Yani çünkü başka teklif gelmemiş arabaya. Biz de basıyoruz, bırakıyoruz, bakıyoruz, aa ucuza aldık. Yani müşteri on bin verdi diye on bine kadar durduk yere çıkmıyoruz ya da biz on bini aldık diye söylemiyoruz. sekiz bin beş yüz aldıysak sekiz bin beş yüz almışızdır. Bunlar hep tabii yen şeklinde yazılıyor sitede. Onları bid verirken göreceksiniz. Mesela bid verirken diyelim bir arabaya sekiz yüz bin yen verdiniz değil mi? Yaklaşık olarak ne kadar Japonya masrafı gelecek, ne kadar e, vergi gelecek, ülkenizde vergisi çıkacak falan, hepsini bid verirken görüyorsunuz zaten. Her aracı ayrı ayrı hesaplamanıza gerek yok. Tabii bu bid verirken görebilmek için depozitonuzun olması lazım.
Peki depozito nasıl oluyor? Depozito yatırıyorsunuz, araç alamadınız ya da almak istemediniz, vazgeçtiniz. Ne oluyor? Depozitonuzu ilk altı ay içinde geri alırsanız eksiksiz alıyorsunuz. Sonraki altı aydan sonra almaya çalışırsanız PayPal o PayPal ücretini kesmiş oluyor. Mesela bin euro yatırdınız diyelim ki bin euro artık yok. iki bin euro yatırdınız diyelim. bin dokuz yüz on yedi nokta altmış beş euro olarak size gelir. Heh. Yani iki bin euroda yaklaşık olarak seksen üç euro kaybınız olmuş olur altı ay bekledikten sonra. Evet, onlar PayPal'la alakalı şeyler, bizle alakalı değil. Şimdi PayPal'dan olmasının güzel bir tarafı da işte size refund yaptığımızda, geri ödeme yaptığımızda kayıpsız olarak para size gelmiş oluyor. Kimse banka ücreti ödememiş oluyor ve siz parayı yatırdığınızda bize on dakika içinde gelmiş oluyor. Yalnız şunu da tekrar hatırlatayım. Gece üçte para yatıran var mesela Japonya saatiyle gece üçte ama Almanya saati ne oluyor bu? Akşam yedi. Dayım otururken bakmış, aa demiş iyi sistem ya, ben de gireyim depozito yatırayım. Bir panikliyor, tamam mı? Param nerede? Hesabımda görünmüyor. Bana niye ulaşmadınız? Hani WhatsApp'tan ulaşacaktınız? Sakin sakin. Japonya'dayız. Japonya dünyanın ta öbür ucu. sekiz saat var arada. Bekleyeceksiniz. Sabah mesai saatinde sizlere ulaşacağız. Tabii bizim sabah mesai saati demek sizin de artık gece on iki mi olur bir mi olur bilemem. Ya da bir sonraki güne ulaşmış olur. Öyle. Bir hatırlatma da şunu yapayım. Şimdi arabalara sürekli bakan müşteriler var, tamam mı? Bakıyor, bakıyor, bakıyor. Çünkü istediği araba denk gelince bid verecek. Ya da istediği araba denk gelince depozito yatıracak vatandaş. İstediği araba geliyor. Heh diyor, bugün ayın kaçı? Atıyorum yirmi beşi değil mi? Ha yirmi beşi. Ayın hala yirmi beşi. Depozito yatıracağım. Şu arabaya bid verebilir miyiz? Hangi arabaya diyorum? Akşam olmuş saat burada on sekiz. Hangi arabaya? Şu arabaya on ikide çıkacak saat. E, on iki geçti. on ikinin geçeli altı saat oldu. A daha burada saat sekiz. Orada saat sekiz de burada değil. <laughs> Burada akşam altı. Bitti o. Gitti. Geçmiş olsun. Bir aydır yolunu gözlediğin araba çıktı ve gitti. Bakın bu abartmıyorum yirmiden fazla oldu. yirmiden fazla. İçinizde eminim sürekli arabalara bakıp ya şu araba çıksın da depozitomu yatıracağım ondan sonra hemen bid vereceğim diyenler vardır. Heh, durum böyle oluyor. Siz saati hesaplayamıyorsunuz, erkenden bid vermeniz gerekiyor, arabanın yorumlarını alamıyorsunuz, vakit giriyor ya da araba çoktan geçmiş oluyor, geçmiş olsun araba satıldı oluyor. Depozitonuzu yatırıyorsunuz, bekliyorsunuz pusuda. Arabanız, istediğiniz araba gelince bid veriyorsunuz, bu kadar. Ya da istediğiniz araba denk gelene kadar diğer arabalara ucuz ucuz, düşük düşük bidler verirsiniz. Denk gelir mi? Gelir. Geldiği oluyor mu? Oluyor. Ucuz ucuz arabalarda oluyor. Bugün de göreceğiz zaten bazı arabalar uyguna arabalar da var. Çok uzun bir intro oldu ama bunları artık her videoda söylemek gerekiyor. Çünkü ilk defa bu videoyu izleyecek olan insanlar da var. Onları da düşünerekten böyle diyelim. Olmazsa videonun en başına bir dakika koyarız. Arabalar şuradan başlıyor diye. Bunları bilen insanlar direkt oradan başlarlar videoya. Sıradaki aracımız S L K üç yüz elli iki bin beş model. elli sekiz bin kilometrede Serkan Bey'e gidiyor Fransa'ya. altı bin üç yüz euroya aldık. Japonya masrafları dahil.
Şöyle bir sıkıntısı, bir şeyi yok kaportasında. Evet. Bir de sol önden gösterelim. Evet. Bakalım akümüz var mı? Akümüz iyi mi? Bir çalıştırmayı deneyelim birlikte. İçeriler sıcak. <laughs> Bugün otuz küsür derece. Bayağı bir sıcak hava Japonya'da. Hop, aracımız çalıştı. Kapıyı açacağım tekrar. Kilometresini gördüğünüz gibi elli yedi bin altı yüz kırk dört kilometrede. İç temizliği oldukça güzel. İç rengi güzel. Buralarda bir sıkıntı yok. Yapışkan vesaire yapıştırmamışlar. <laughs> Direksiyonu güzel. Buralarda yapışkanlar yok. İyi. Güle güle kullansın Serkan Bey. Fransa'ya da selamlar buradan. Bu ay Fransa'ya bayağı bir araç gönderdik. Fransa'dan başka almak isteyen varsa buyursun, iletişime geçsin veya depozitosunu, depozitosunu yatırsın. Biz WhatsApp'tan hemen ilk mesai saatinde iletişime geçeriz. Porsche Boxster iki bin üç model doksan sekiz bin kilometrede Osman Bey'e gidiyor Fransa'ya. beş bin dokuz yüz euroya almışız. Bugünün kuruyla yani beş bin dokuz yüz euro Porsche Boxster. Japonya masrafları dahil fiyatı. Şöyle etrafından dolanalım. Arka kamerası, ortadan büyük egzozu, orijinal jantları. Evet. Baktığımız arabaların genelde hep böyle kaputları açıktır arkadaşlar. Yarım açıktır. İçine hemen rahat ulaşım için, yani oralarda bir eksiklik mi var diye düşünmeyin. Kaputlar açık olur. Ay, yanıyorum. Bayağı sıcak. Evet, şöyle aracımızı. Evet, bu aracımızın aküsü zayıf. Gördüğünüz gibi yanmıyor. O yüzden şimdi çalıştıramıyorum. Şöyle aracın durumunu sizlere genel olarak göstereyim. Koltuk durumları vesaire, tavan oldukça iyi durumda. Yırtık falan yok tavanda. Böyle arabanın içi.
Bir sonraki arabamıza geçelim. Şurada bazı müşterimizin diğer araçları var. Onları hızlıca bu arkadan doğru göstereyim size. E dört yüz hibrit var. altı yüz elli i, C L S altmış üç ve S beş yüz elli. Onlar da Almanya ve Fransa karışık gidiyorlar. Onlar birazdan gemiye binecekleri için son kontrollerdeler. O yüzden o yukarıya çıkmıyorum. Bu aşağıdakilere bakalım hızlıca. Evet, sıradaki aracımız üç yirmi beş i iki bin on bir model, yüz yirmi dokuz bin kilometrede. Fransa'ya gidiyor Bayram Bey'e dört bin iki yüz elli euroya aldık. Japonya masrafları dahil üç yirmi beş i. Arabanın durumu oldukça temiz. yüz yirmi dokuz bin kilometrede olduğuna bakmayın. Hakikaten iyi durumda bir araç. yüz yirmi dokuz bin kilometrede Japonya'da gerçekten çok yüksek bir kilometre gibi. O yüzden de uygun fiyatlara kalıyor. Yani yüz bin kilometrenin üzeri genelde uygun fiyatlara kalıyor zaten. Evet, gördüğünüz gibi çabucak çalıştı. Şöyle hızlıca hazır buradayken de ee, dilini İngilizceye ayarlayıverelim. Tamamdır. Aracımızın dilini İngilizce yaptık Bayram Bey. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Şöyle. İçinde bir sıkıntı göremiyorum. Tavanlarda sarkma vesaire yok. Şöyle kapatalım. İçini ekstradan ısıtmasın. Şöyle. İyi duruyor. Gayet güzel. yüz yirmi sekiz bin altı yüz seksen kilometrede araç. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Çelik depodan az da benzin gönderiyor size. <laughs> İyi günlerde kullanmanız dileğiyle efendim aracınızı. Evet, bir sonraki aracımızda burada görmüş olduğunuz Mitsubishi Lancer iki bin bir model yüz elli üç bin kilometrede Ali Bey'e gidiyor Almanya'ya. Lancer Evo yedi. Evet, Ali Bey'i öncelikle tebrik ediyorum. Böyle cesur davranıp sağ direksiyonlu spor Japon aracı aldığı için. Şöyle kaputun içini gösterelim sizlere. Evet. Etrafından bir dolanalım. Jantları Wet Sport Racing Wheel Lancer Evo yedi. Evet. Sizleri bu tarz arabalar almaya davet ediyorum. Almanya'daki gençler, pardon on yedi inçmiş üzerindeki jantları. Alış fiyatımız ise Japonya masrafları dahil altı bin iki yüz euro. Üzerinde orijinal Recaro koltukları var. Gördüğünüz gibi. Şöyle neredeyse half bucket seat yani. Oturalım. Manuel tabii ki de. yüz elli üç bin on yedi kilometrede.
Evet. Aracımız çalıştı. Benzini çok az seviyede. O yüzden uzun süre tutmuyorum. Hemen iki bin bir model Evo için içi oldukça güzel duruyor, iyi duruyor. Tavanda vesaire sarkma yok. Arka koltuklarda önlerle uyumlu tabii ki. Koltukların durumu oldukça güzel, bir yırtılma bir şey yok. İyi kullanılmış bir araç kısacası. on dokuz yaşındaki bir araç için gayet güzel. Rally Art Shift Knob var Mitsubishi'nin. Öyle. altı bin iki yüz euroya güzel bir Mitsubishi Evo yedi. Hayırlı uğurlu olsun Ali Bey. Sizin gibi cesur insanları görmek bizleri mutlu etti açıkçası. Güle güle kullanın. Bir diğer aracımız da Audi R S altı Almanya'ya gidiyor. Ayhan Bey'e hayırlı uğurlu olsun. iki bin üç model, yetmiş beş bin kilometrede R S altı. R S altılar genelde, e, station wagon olanlar denk geliyordu. Hep onlardan alıyorduk. Bu sefer de sedan olanı almış olduk. Bunun fiyatı on bin altı yüz euro, Japonya masrafları dahil. Bu yaşta bu kilometrede gayet iyi sanırım. İç rengi de oldukça güzel. Şöyle bir girelim bakalım içine. Aküsü varsa bir de bir sesini dinleyelim. Evet, aküsü zayıf maalesef. Var ama zayıf. O yüzden şimdi çalıştırmıyor. İçi böyle arkadaşlar. Rengi böyle. Gördüğünüz gibi. O kadar sıcak ki şu an. Yüzümden akan tere bak. Resmen damlıyor bunun. Neyse hemen dışarı çıkalım. Arabanın durumu bu şekilde Ayhan Bey. Tavan oldukça güzel. Tavanda bir sarkma yok bu ön tarafta ama arka tarafta şu köşede var çok küçük bir sarkma. Bir de şu köşede var küçük bir sarkma. Onları yaptınız mı arabanın durumu gayet iyi. Beyaz Recaro orijinal koltukları üzerinde. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan Ayhan Bey. Evet efendim, bir sonraki aracımız da B M W X beş Ümit Bey'e gidiyor Almanya'ya. Hayırlı uğurlu olsun efendim. iki bin sekiz model, seksen yedi bin kilometrede ve dokuz bin altı yüz euroya almışız. Japonya masrafları dahil. Oldukça iyi değil mi ya? Japonya masrafları dahil dokuz bin altı yüz euro ve yüz bin kilometreyi geçmemiş bile henüz. Evet. Jant ve lastiklerin durumu oldukça iyi. Lastiklere bak maşallah. Yani Harika ya. Bu fiyata bu durumdaki bir B M W X beş muhteşem. Hemen içine bir dalalım. Kapılarımızı dikkatlice açarak şöyle tavanımız oldukça güzel. Koltuklarımız güzel. İçi güzel. Bu böyle mi geliyormuş? Kendini salmıyormuş. Evet. Ben kendini salıyor diye düşündüm. Çekmek gerekiyormuş. Bu multimedyanın uzaktan kumandası. Evet. Evet. Aracımız çabucak çalıştı. Şuradan hemen sesimizi falan bir kapatalım. Nereden kapatıyor ki bunun sesi? Evet. Klimamızı da kapattık. Kilometresini göstereyim sizlere. seksen altı bin beş yüz yetmiş iki kilometrede yarım depo benzinimiz var. Olacak iş değil. <laughs> Evet, şuradan dilimizi hızlıca değiştirelim. Almanca var. Almanya'ya gidiyoruz. Sizin için Almanca yapayım mı bunu? Almanca yapıyorum. Bunda Almanca seçeneği varmış. Enteresan. Evet. Dilimiz Almanca oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım. dokuz bin altı yüz liraya mis gibi X beş hayırlı uğurlu olsun. Maşallah maşallah maşallah. Hoşuma gitti. Gerçekten güzel araba. Fiyatı şaka gibi. Bu fiyata. Gerçekten. Güle güle binin efendim. Hayırlı uğurlu olsun. Tekrar bekleriz. Gerçi sizin bayağı oldu değil mi bu araba? Kaçıncı araba oldu? Evet efendim, bunu da yeni yaptırdık. Yola çıkacak. Buradan ta bizim eve gidecek. <laughs> Malzemelerimizi bırakalım içeriye. Çekime devam. Evet efendim, şimdiki aracımızda B M W Active Hybrid yedi iki bin on bir model altmış yedi bin kilometrede Gurbet Bey'e gidiyor Almanya'ya. Japonya masraflarıyla birlikte dokuz bin yedi yüz elli euro. Şöyle etrafından bir dolanalım. Araç yamada duruyor. O yüzden size değişik gelmesin. Oranın buranın süspansiyonlarında bir sıkıntı yoktur. Evet, şurada bu opsiyon olarak sunulur genelde. Bakın, orijinal bir şey. Yükselir böyle. Buranın köşesini tam, e, bilmeniz için, yani uzaktan arabanın köşesi nerede diye. Genelde böyle büyük sedanlarda olur. Genelde yaşlı insanlar taktırır böyle. Ama siz de kullanabilirsiniz, sevebilirsiniz. Çıkarmanıza gerek yok. Benim Fuga'da vardı, ben de seviyordum yani. Açıkçası güzel olabiliyordu. Özellikle de araba, aracı ilk aldığınız zamanlar, aracın daha boyutları kafanızda tam oturmadıysa. Evet.
Aracımızı çalıştıralım. altmış yedi bin, ee, bir dakika. altmış yedi bin dört yüz elli bir kilometrede araç. Şuradan hemen dilimizi değiştirelim. E T C kart yok diyor. Gerek yok. Japonya'da kullanılan otoban kartından bahsediyor. İngilizceye çevirdik aracımızı. Şöyle içine de genel olarak göstereyim sizlere. Benzinimiz oldukça az yalnız. Çok fazla çalıştırmamam lazım. İçi böyle, tavan böyle. Bir sarkıklık yok. Devir normale düştü. O yüzden stop ediyorum arkadaşlar aracı. Söylemiş miydik kilometreyi? altmış yedi bin dört yüz elli bir kilometrede söylemişiz. Şöyle kapı içleri, tavan, arka koltuklar, şoför koltuğu. Hafiften bir temizlendi mi içi? Yani çok kirli değil de temizlendiği zaman çok daha güzel olacaktır elbette. Yani koltuklar şöyle güzel bir e, deri temizleme şeyiyle temizlenirse çok daha güzel olur. Tadından yenmez. Efendim hayırlı uğurlu olsun aracınız. Güle güle kullanın. Efendim sıradaki aracımız C L altmış üç iki bin sekiz model seksen üç bin kilometrede. Fatih Bey'e gidiyor Almanya'ya. on beş bin dokuz yüz euroya almışız. Japonya masrafları dahil. Aracın duruşundan asalet akıyor. C L altmış üç bakar mısınız? Yani kupe olup da bu kadar uzunlukta başka bir araç var mı bilemiyorum. <laughs> Şuna bak. Dehşet bir şey. Evet. Dur şu tarafını göstermedim değil mi? Bu tarafı da gösterelim. Akıllarda bir şey kalmasın. Şöyle. Evet Fatih Bey, hayırlı uğurlu olsun aracınız. Yakıyor ya. Vallahi yakıyor. Şu an acayip sıcak. Zaten araba, araba da siyah zaten. Konuşamadım bunu. <laughs> O kadar yakıyor ki konuşamadım. Kapının açılımına baksanıza. İki kapılık yer kaplıyor açılınca. Ay. Hayt seksen iki bin üç yüz on altı kilometrede. Enahtar bile yanıyor. Ha. Aküsü iyidir inşallah. Şöyle güzel bir sesini duyalım ben. Hayt. Hurr. Hurr. Benzinimiz var mı? Var. Güzel. Araç ısınırken ben de şöyle size içine göstereyim.
E T C card is not inserted.
Maşallah bu yeni gibi ya. Nasıl on iki yaşında ya bu araç? Hakikaten bak. Burada şase numarası yazıyor gördüğünüz gibi. Kontroller için bunlar açılması gerekiyor, bakılması gerekiyor. Harman kordon ses sistemi var.
Güzel. Hop. Bunların bile fonksiyonları yerinde. Sıkıntı yok. Evet, bununki zaten e, İngilizce durumunda. Önceki sahip İngilizce kullanmış bunu. Hayırlı uğurlu olsun C L'niz. Güle güle kullanın. Bak bin beş yüz deviri getirmiyorum bile. Araba maşallah var ya. Sese bak. Evet. Fatih Bey, hayırlı uğurlu olsun aracınız. Maşallah. Oldukça güzel. Camlarınızda otomatikler vesaire çalışıyor. Şöyle hazır kaput yarım açıkken motora da bakalım. Kaliperlere bakar mısın? <laughs> Disklerin durumu iyi. Aa, balataları buradan görebiliyor muyuz? Şu içeride kalıyor, vallahi göremiyorum. Bir şey diyemeyeceğim. Üzerinde aracın sanırım kış lastikleri var. Hayt, A M G motor. Şöyle bir gözümüz gönlümüz açılsın, görelim. <laughs> Yapanın ismi burada yazıyor da okuyamadım. Çok bildiğim bir dil değil. Sallamak da istemiyorum şimdi. <laughs> Sıradaki aracımız Volkswagen Golf. doksan iki model, yüz bin kilometrede R S altıyı alan Ayhan Bey bunu da satın aldı. Gördüğünüz gibi boyası falan çok iyi durumda değil. Ama güzel bir tadilattan geçirdikten sonra gayet şık olacaktır bu doksan iki model Golf. dört bin dört yüz euro Japonya masrafları dahil. Yani doksan iki model araba ve yüz bin kilometrede kabrio mis gibi. Çatı falan değişince biraz daha kendine gelecektir. Golf Cabriolet. Evet. Güzel bir tadilata ihtiyacı var. Şöyle bir içine binmeye çalışalım. Bakalım çalıştırabileceğiz mi? Paspaslar vesaire de değişecek tabii ki. Dediğim gibi güzel bir bakıma ihtiyacı var. Çalışacak mı? Bir bakalım. Huu, anahtar çok sıcak. Huu, kliması nasıl üflüyor? Hayt yavrum benim. Maşallah nasıl çalıştı ya? yüz bin kilometrede dedik ama yalan olmasın doksan dokuz bin dört yüz yedi kilometrede arkadaşlar. Araçların kilometreleri değişirse bu resmi dokümanlarda yer alır ve auction kağıdında aracın kilometresi değişti diye yazar. Haberiniz olsun. Aracın kilometresi değişmişse biz size aracın kilometresi değişmiş deriz. Veya auction kağıdında bize sorabilirsiniz nasıl öğrenirim diye. Size nasıl öğreneceğinizi gösterebiliriz. Evet. WhatsApp'taki müşterilerimize diyorum, yani depozitosu olan müşterilerimize. Merak etmeyin. Kilometresi değişmiş aracı size kilometresi değişmemiş diye göndertmeyiz, aldırtmayız.
Haberiniz olsun. Kilometresi değişmişse yazar. Bu araç çok hızlı çalıştı, çok güzel çalıştı gerçekten. Ayhan Bey, hayırlı uğurlu olsun Volkswagen Golf'ünüz. Şu an gemiye binmekte olan müşterilerimizin araçlarını çekemedik ama isimlerini yine de ben bir zikretmek isterim burada, söylemek isterim. Ee, Fransa'dan Ebrar Bey, Fransa'dan Adil Bey, Almanya'dan, bir ses yapmayın lan. Almanya'dan Adem Bey, Almanya'dan Abdül Bey, Almanya'dan Enes Bey, Almanya'dan Bilal Bey, Almanya'dan Murat Bey, Almanya'dan Okan Bey ve Avusturya'dan Özgür Bey. Araçlarınız şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Gemiye binecekleri için siz de biliyorsunuz ayın yirmi altı ve yirmi yedisinde gemiye biniyor buradan araçlarınız. O yüzden onları çekemiyorum. Sizlerin de ismini zikretmiş olalım buradan. Tekrar bekleriz. Önceki videoda göstermiş olduğum Alpina B yedide Hasan Bey'in Alpina B yedisi. O da gemiye binmek üzere. Buradan onu da göstereyim istedim. Hasan Bey'e de tekrar selamlar. Sıradaki aracımız yine bir Volkswagen Golf R otuz iki. Gördüğünüz gibi etrafı da dar. İçine çok girilecek gibi değil ama bizim buraya getiren transport şirketi anahtarı aracın içinde unutmuş, kontağında gördüğünüz gibi ve kapıları kilitli, şu an içine giremiyoruz. Bu arabayı açtıracağız tabii ki. Ondan sonra öyle göndereceğiz. Böyle kilitli yine göndermeyeceğiz müşterimize. Mustafa Bey'e hayırlı uğurlu olsun. Efendim aracınızın sıkıntısını halledeceğiz. Ondan sonra yola çıkartacağız. iki bin üç model seksen altı bin kilometrede sekiz bin sekiz yüz euro Japonya masrafları dahil. Golf R otuz iki tek kapı. Hayırlı uğurlu olsun. Mustafa Bey'e Fransa'ya gidiyor. İçerisi oldukça güzel. Koltuklarda bir yırtıklık yok. İçeride karbon parçalar eklenmiş. Direksiyon üzerine ve vitesin etrafına. Güzel bir araç. Kaportada da bir sıkıntısı yok. Hazır bonet yarım açıkken, yani kaput yarım açıkken size kaputun altını göstereyim bari. Şöyle R otuz iki motorumuzu. Değişeni ıvırı zıvırı yok. Böyle cillop gibi bir R otuz iki. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Arabaya biraz tuning yapılmış olabilir. Sağında solunda Filthy Motorsports yazıyor. Tekrardan güle güle kullanın. Efendim sıradaki aracımız da C L S üç yüz elli iki bin beş model seksen beş bin kilometrede. Kayrebe'ye gidiyor. Avusturya'ya hayırlı uğurlu olsun. üç bin dokuz yüz euro. üç bin dokuz yüz euro Japonya masraflarıyla birlikte aldık. Güle güle kullansın. C L S beş yüz yazıyor arkasında ama değil. C L S üç yüz elli, haberiniz olsun. Evet, şöyle arkadan bir açıp gösterelim içini. Koltuklar, tavan. üç bin dokuz yüz euro Japonya masrafları dahil. Artık siz hesap edin gari. Geçerken tertemiz.
Yanıyorum ah. Çok sıcak. Aracın içini şöyle göstermiş olayım sizlere. Avusturya'ya da hayırlı uğurlu olsun dileyelim aracı. İçinde ve dışında ben sıkıntı göremiyorum aracın. Oldukça güzel durumda. Bir de şu taraftan göstermiş olalım. Göstermediğimiz bölgesi kalmasın. C L S üç yüz elli. Japonya'da böyle yaparlar. beş yüz falan <laughs> değil. Kağıdında zaten auction kağıdında üç yüz elli diye yazıyor. Hayırlı uğurlu olsun Kayra Bey. Günün son aracı da G altmış üç A M G iki bin on altı model. Hatırlıyorsunuz bunu. Hatırlamıyorsanız son videoyu izleyiniz. Bundan bir önceki videoyu. Bunu auction'da bakıp raporlayıp müşterimizle beraber ortak bir karar verip bid verip almıştık. Hayırlı uğurlu olsun kendisine. Yardımımıza geldi araç. Buradan konteynere binip yoluna devam edecek. İnşallah konteynerler şurada gördüğünüz gibi. Efendim bugünkü videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki yard videolarında görüşmek üzere. <sighs> İyi sıcak var. Yoruldum. Denemek istiyorsanız çekinmeyin. Deneyin. Depozitonuzu yatırın. Bidlerinizi verin. Baktığınız olmuyor, alamıyorsunuz. Size göre bir iş değil. Kayıpsız şekilde depozitonuzu geriye çekersiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere efendim.